Herkese günaydın. Bugün 13 Aralık saat 10. Sabah güneşli Kanada'dayız. Bu sabah <clears throat> 2 gün oldu ben Kanada'ya geleli. Şu anda havayı güneşli görünce sabah yürüyüşe çıkmak istedim. <clears throat> Airbnb evinde kalıyorum. Ev, şu arkamdaki ev ve sokakta bu şekilde. Şimdi isterseniz şöyle bir etrafı görelim. Gayet yeşil her yer. <clears throat> Yollarda çok az kişiler var. Şimdi böyle bir tura çıkalım. <clears throat> Dün bu parkta sincaplar vardı. Ama henüz yok, daha yoklar herhalde şu anda. <coughs> Bu arada kanalıma hoş geldiniz. Daha önceden <clears throat> videolarımı izleyen varsa Kanada içerikli videolar üretmeye bugün itibariyle başlıyorum. Rüzgardan gözlerim yaşarıyor. O kadar soğuk rüzgar esiyor ki şu anda. Evet. Kanada'da yaşamla ilgili sorularınız varsa yorumlara sorabilirsiniz. Denklikle ilgili, çalışma izniyle ilgili, turist vizesiyle ilgili sorularınız olabilir. Kanada ile ilgili genel sorularınız. Benim şu andaki Kanada'da ilk günüm, yani ikinci günüm, yani ilk seyahatim.
Şimdi nereye gideceğiz? Markete doğru gideceğiz. Market alışverişi yapabiliriz. Şu ana kadar gördüklerim her şey güzel. İlk intiba. Hiçbir yeri tam göremedim daha. Sadece bulunduğum sokakları görebildim ama göründüğü kadarıyla sakin, huzurlu bir yer. Toronto. Tabii ki çok soğuk şu anda, 0 derece. -1'e düştüğü oluyor. Ama kar yok şu anda. <clears throat> Soğuktan <coughs> gözlerim yaşarıyor. Yani o derece soğuk. Belki görünüyordur videoda. Çok soğukta benim gözlerim yaşarıyor. Evet, şurada karşıda sağ tarafta bir tane Çin süpermarketi var. Dün oradan içecek bir şeyler aldım. Her türlü şey var, ürün var orada. Yiyecek, gıda üzerine. Çeşitli bütün ürünler var. Çok büyük bir market. En yakın market o bana şu anda. Yürüme mesafesiyle 5-10 dakika. <coughs> Bir tek orayı biliyorum şu anda. Başka bir yer hiç bilmiyorum. Orada aynı zamanda bir tane benzinci var. Havanın böyle güneşli göründüğüne bakmayın. Gerçekten çok soğuk. Evet, Türk Hava Yolları ile bahsedeyim. Nasıl bir yolculuktu? Direkt geldim ben arkadaşlar. 12 saat süren bir yolculuk. Normalde 11 saat sürüyordu. Fakat 1 saat geç kalktı uçak. İstanbul'dan direkt geldim. 12 saatte geldik. Çok yorucu ve uzun bir yolculuktu. Türk Hava Yolları konforluydu. Gerçekten rahattı. Tavsiye ediyorum. Ben biletimi gidiş dönüş aldım. Ve 36 bin lira ödedim biletime. <clears throat> 38 bin lira. Pardon, 38 bin TL ödedim. Evet, bahsettiğim süpermarket Grants adında. Belki şurada görünüyordur. Grants adı.
Evet. Uçak İstanbul'dan direkt geldi. <clears throat> Sıkıntı yaşamadık. Kaptan pilotumuz kadındı. Buradan da bütün kadın kaptan pilotlara, Türk Hava Yolları'nda çalışan ya da <clears throat> diğer hava yolunda çalışan <clears throat> herkese. Evet. Şöyle bakınız, bir kesişme noktası. <clears throat> Şimdi nereye gideceğimi, ne tarafa gideceğimi, ne yapacağımı gerçekten ben de bilmiyorum. Buradan karşıya geçmeyi düşünebilirim. <clears throat> Evet. Buradan böyle karşıya geçebiliriz sanırım. Evet, burada ehliyet almayla ilgili <clears throat> sorularınız olabilir. Düğmeye bastık geçmek için. Ehliyet almayla ilgili sorularınız ya da öğrenciyseniz öğrencilikle ilgili sorularınız olabilir. Şu tarafta pek bir şey görünmüyor orada. Ama şu tarafta sanki, evet, dizel 160 yazıyor. <coughs> Akaryakıt fiyatları. Onu anlayamadım. Kilosu mu? Litresi mi? Ya da galonu mu? Hangi ölçü birimine? Evet. Bekliyoruz yeşil ışığın yanmasını arkadaşlar. Sürücüler genelde saygılı şu ana kadar gördüğüm kadarıyla. Ama çok değişik. Tabii ki evet, yeşil yandı, biz geçmeye başlayalım. Evet, karşıya güvenli bir şekilde geçtik. İlk defa Kanada'da karşıdan karşıya geçiyorum. Bu bir benzinci.
O bahsettiğim <clears throat> marketin yan tarafında. Bu Çinli bir market bu arada. Bahsettiğim <clears throat> marketin yan tarafında böyle mini bir <clears throat> alışveriş merkezi, mağazalar var. İşte pizzacı var, eczane var, yıkamacı var, restoran, bir tane göz şeyi var. Ve buradaki otobüs durakları da böyle kapalı yapmışlar. Kışın herhalde soğuktan korunmak için. Evet, burada bugün bir pizza aldım buradan. Lucas Pizza'dan. Bu tarafa gelirseniz gerçekten güzel pizzaları var. Lucas Pizza'dan. Ve burada nail spa var işte bir tane berber var. Tırnak için kadınlar. <coughs> High Point Mall buranın adı. Evet. Bu şekilde gidiyoruz bakalım. Evet. Gerçekten soğuk. Toronto'nun meşhur gökdelenleri karşıda görünüyor. Orası downtown. Ben downtown'dan biraz uzağım. Downtown istemedim burada kalmayı. Evet, burada bir tane banka varmış. Financial Service. Bu arada yerlerde çok çöp görüyorum nedense. Buralarda çok dikkat etmiyorlar zannediyorum. Çöplere. <coughs> Evet. Bakın mesela çöp. Bir tane pizzacı taşıdı. Evet. Kanada şu anda size göstereceğim yer Kanada'da tabii ki <coughs> ben kahvaltı yapmadım. Hiçbir şey yemedim. Saat Saat 10 civarı. <coughs> Park yürüyüşü yapmak istiyorum. Ama soğukta insan gerçekten yürüyemiyor bu kadar soğukta. Herkes zaten gördüğünüz gibi arabalarla geziyor. Pek sokakta yürüyen yok yani benim için de. Şurada bir tane kiralık ev varmış. İleride ilan var. O eve bakabiliriz. Hani konaklama olsun Kanada'da böyle her şeyi bana sorabilirsiniz. Burada bir kiralık ev varmış mesela. Bu şekilde. Evet, güzel evler. Buradaki evler güzelmiş, beğendim. İki katlı. Burada çok yüksek evler yok. Bazı bloklar şöyle 10-15 katlı karşıdaki gibi yüksek bloklar var. Ama genellikle evlerin çok alçak olduğunu söyleyebilirim. Yani tek katlı, iki katlı gibi. Şimdi şöyle bir yere geldim. Bakalım orada neler varmış. Park gibi bir yer, park alanı gibi bir yer var. <coughs> Nehir vardı burada ama nehiri tam bulamadım. Haritaya şu anda bakmak istiyorum. Şuradan bakalım nereye gidiyoruz. Church burası. Burada kilise, küçük bir kilise var. Coyote varmış buralarda bak. Coyote ne oldu? Tilki mi? Buralarda şey köpekleri. Yabani tilkiler olabilirmiş. Onun için uyarı levhası açmışlar. Coyote'lerden. İnşallah. Burada böyle bir saha var. Coyotes. İleride çocuk parkı var. Oyun parkı.
Gece 11'e kadar açıkmış bu tenis park. Tenis şeyi. Evet, orada neler var? Bakalım. Karşıda bir yeşil alana geldik. Güzel bir oturma alanı varmış. Tabii ki ben şu anda oturup biraz bakacağım haritadaki konumuma. Ondan sonra videoya devam ederiz. Şimdilik bu kadar. Winners'ın içine girdik. Burası süpermarket değil. Burada her çeşit boyner tarzı bir yer. Oyuncaklar, kıyafetler. Bir ıvır zıvır atıştırmalık şeyler var. Kitaplar var çocuklar için. Ev eşyaları. Dekoratif şeyler var. Yani burası Koçtaş gibi bir şey. İndirimli şeyler var burada. Burası bayram dönemi. Ayakkabılar falan. Çorap. Buradan çıkıyoruz, pek şey olmadı bana. Olmadı. Çok şey gelmedi bana.
Evet, şimdi yan tarafta. Aa, güneş açmış. Mağazaya girdim çıktım, daha 5 dakika olmadı. Yine güneş açmış. Hava gerçekten değişiyor anlık olarak. <clears throat> Biraz önce kar yağıyordu. Kar bitmiş şu anda. <clears throat> Winners böyle bir şey yani, Boyner gibi bir şey. <coughs> Burası bayağı kalabalık görünüyor. İçeride. Çok araba var dışarıda. Havası temiz, onu söyleyecektim. Hava gerçekten çok temiz. İstanbul'a göre çok çok temiz hava. Hiçbir kirlilik yok. Bu büyük bir eczane. Şu sol tarafta da bir tane AVM gibi bir yer var. Orada Lezzet diye bir tane dükkan gördüm. Oraya da biraz Türklerin bir yeri galiba. <coughs> Cips. Acı test. Evet, Rockwood Mall burası.
Sonra da şu karşıda geçeriz. Orada da lezzet diye bir yer varmış. Evet, karşıda görebiliyor musunuz bilmiyorum. İleride çok geniş uzun bir yol. En sonunda da gökdelenler var. Şu tarafta bir tane <clears throat> et ve peynir şeyi varmış, marketi. <clears throat> Az önceki güneşli hava kayboldu. Güneş bulutların arasına saklandı ve kar yağıyor. Saat 10 ile 11'de kar yağışı var diye hava durumunda bir şey yapmışlardı, söylemişlerdi. Ve şu anda <clears throat> hafif hafif kar atıştırıyor. Böyle bir yer var. Karşıya geçeceğiz. <clears throat> Evet. Işık sönmeden karşıya geçmeye çalışıyorum. <clears throat> Işık söndü bile. <coughs> Şurada ileride Burger King var. Benzincinin yanında. Karşıda bir tane kilise. Buradan devam edeceğim. <clears throat> Biraz geride de kütüphane kaldı. Bir tane kütüphane vardı. Gerçekten hava kötüleşiyor. Şu ileride bir tane daha var. Evet. İstediğim yere geldim. Şu anda Rocky Mall'a geldim. Şu kiliseyi göstereyim. Küçük bir kilise. Ne bayrağı bilmiyorum. Kanada bayrağının yanındaki <clears throat> Romanya olabilir. <clears throat> Evet, Rocky Mall'a geldik. Bu da yeni bina.
<coughs> Orada Subway ve Beer Store. Şurada Beer Store var. Yanında Subway. Şurada Winners'ı gördüm. Winners da bir süpermarket. Burası çok büyük bir süpermarket. Evet. Kar yağıyor. Sıcaklık sıfırın altında şu anda. -1, -2 civarında. Hissedileni bilmiyorum. Hissedilen daha da düşük olabilir. -5 gibi. Ve güneş tamamen kayboldu, bulutlu. Şu anda hava durumu bu şekilde. Winners'a bakalım. Bakalım Winners'ta neler var. Şurada Delta Bingo Gaming diye bir şey var. Sanırım bir oyun merkezi. Evet, Winners'ın içinde görüşmek üzere.